Hele siz bunun ilk gününü görecektiniz. Okula da geç kalmış tuvalet süngeri. Gittim bunun dersine ben girdim. Bu bir kızıyor. Bir kızıyor. Hani domates mi oldu, kabız mı oldu vallahi anlayamazsın.
<laughs> Maşallah çok hayalperest bir çocuğum varmış Fehmi Bey. Nereden buluyor bu hikayeleri vallahi bilmiyorum ha.
Çocuğun mu?
<laughs> Hanım nerede kaldı yemek, geliyor mu bari?
Geldi geldi.
Oha! Tiky, sofrada tavuk var. Vallahi olabilir ha. Bayağıdır tavuk görmüyorum.
Ah siz tavuğu çok mu seviyorsunuz bakayım he?
He, biz tavuğu çok seviyoruz biz. Anamız bizi bebekken sütle değil tavukla besledi anasını satayım. Bu çocuk az önce tavuğa kedi dedi, kedi. Neye benzediğini unutmuş artık.
Ay durun, sulu köfte de vardı, onu da getireyim.
Sulu köfte mi? Vallahi yazıklar olsun lan. Yemediğin kıyma kalmamış, bir de bizim 200 liraya cuk kalıyorsun he? Allah bilir bunun altın tuvaleti de vardır.
Aa çocuklar, hanginiz bakalım babanızı daha çok seviyor?
Baba benim kakam geldi.
Git oğlum tuvalete. Bana niye söylüyorsun?
E babasının oğlu sıcakları zaman illa belli edecek.